Fe in lem yeteberra. Bir adam teberri etmezse, yani ben uzaklaştım demezse veyahut fiilen bunu göstermezse minel küfri, kafirlikten, iyazen billahi sübhanehu. Uzna iyazen, sığınmakla sığındık. İyazen mef'ulü mutlak. Billahi sübhanehu, münezzeh olan Allah'ımıza sığınıyoruz. Tabii bunu arada cümleyi mu'terize olarak eûzü çekiyor yani. Bir adam kafir, yani böyle bir duruma düşmekten Allah'a sığınırız. Bir adam kafirlikten uzak durmuyor. Hem de maat davet tasdiki. Ben inanıyorum dediği halde iddia. Dava iddia. Yani iddiası nedir? Müslümanım. Kur'an'a inanıyorum. Amentü'ye inanıyorum. Tasdikim var. Kalbimde tasdik var. Bu iddiada fakat e, kafirlikten uzak durmuyor. Ne demek kafirlikten uzak durmuyor? Kafirlik alametlerinden, bayramlarını kutlamalarından, merasimlerinden falan falan. Zahara, o zaman şu belirdi ki ennehu, bu adam müttesimun, of, nişanlanmıştır bisimetil irtidat. Dinden dönme alametiyle e, nişanlanmıştır. Yani ona o bu üzerine ne diyorsunuz? Damgalanmış diyelim buna. Damga. İrtidat damgasını yemiştir. Dinden dönmüş damgasını yemiştir. Vay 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 vay. Ve hükmü, bu adamın hükmü fil hakikati gerçekten nedir? Hükmül münafık. Münafık hükmüdür. Çünkü neden? Münafıklar camiye gelir miydi? Gelirdi. Münafıklar namaz kılar mıydı görüntüde? Kılardı. Zekat verir miydi? İcabında devlet vergisi gibi ya. İslam <laughs> devletinde münafık sahabe arasında zekatı da veriyordu belki. Veri, belki derken mecburi görünen şeyini verecek. İslam devletinde. Müslümanım diyorsa yani. Gidip de Yahudi'den de zekat istemiyorlardı hoş. Ama Müslümanım diyenden İslam devleti istiyordu. E şimdi bu adam ne oldu? Aynı camiye gelen, namaz kılan, zekat veren, görüntüde, haçta, Arafat'ta falan. Ama münafık ne demek? Kalpten imanı yok. La ilahe haulâi, ne Müslümanlara tam tabi olmuş ve la ilahe haulâi, ne de gavurlara tam olmuş. Aynı bizim maalesef milletimizin döndürüldüğü, çevrildiği feci akıbeti anlatıyor değil mi? Tam Avrupa Birliği'nden değil, Hristiyan değil. Tam efendim Müslüman değil. İki cami arasında bir namaz. Efendi Hazretleri onlar nasıl anlatır, nasıl ezberlemişti onları ya? Belki de o sohbetler kitabında birinde çıkar yani. Ben çok ezberleyemedim onu. Yani bir dergide çıkmış o zaman derdi. Bir Türk'ün durumunu anlattırdı. İşte nasıl doğar? İslam şey üzere mi doğar? Fıtrat üzere doğar? Onu da bilmiyorum yani. Çünkü onu bir gavur gözüyle, bir İsviçreli mi ne yapmış o e, tahlili? Doğuşundan merasimleri başlamış. İşte görüntüleri almış. Doğuşundan itibaren işte yetişmesi, çocukluğu şu bilmem ne gavurların usulüne göre. O sonra o il, tahsili bilmem hangi gavurların mekteplerinin marif müfredat programlarına göre. Ondan sonra ticareti bilmem hangi e, Alman, İngiliz neyse bilmem ne kanunlarına göre. Ondan sonra ceza kanunları bilmem hangi gavurun e, kanunlarına göre böyle çocukluğundan itibaren yazmış, yazmış, yazmış. Hangi gavurlardan hangi kısım alınmışsa Efendimiz bunları bir öyle <laughs> ezbereden söylerdi yani. Hiç öyle şey unutmazdı hiç. Ondan sonra çok tekrar ederdi bir de vaazlarda meseleleri. Böylece getirirdi. En sonunda İslam kanunları üzere ölüp gömülen köksüz bir adamdır derdi. Efendi demiyordu ya. Gavurun biri tahlil yapmış. O zamanki bir dergide.